Merhabalar kıymetli takipçilerim, değerli dostlarım. Özgün Şef'in YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün de sizlere güzel bir bulgur pilavı tarifi paylaşacağız. Tabii ki zerdeçallı olacak, tereyağlı olacak. Yarın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Bu arada bütün kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Tebrik ediyorum. Hepsine sağlık, huzur dolu güzel günler diliyorum. Evet, malzemelerimiz 2 su bardağı bulgur, 2 çorba kaşığı tereyağı, 4 çorba kaşığı sıvı ayçiçek yağı, 1 çay kaşığı zerdeçal, 2 çorba kaşığı tuz, 1 su bardağı kemik suyu. Evet, öncelikle bulgurumuzu ıslatıyoruz. Soğuk su ile veya da ılık su ile ıslatabilirsiniz. Bulgurumuzu güzelce ıslattıktan sonra yaklaşık 30 ile 40 dakika suda bekletmeniz gerekiyor. Çünkü kabuğunun yumuşaması için, daha rahat pişmesi için 30 ile 40 dakika arası suda bekletebilirsiniz. Bu arada tencereme hemen yağımı koyuyorum. Sıvı ayçiçek yağımı 4 çorba kaşığı, ardından tereyağımı ilave edeceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi artık yağımız ısınmaya başladı. Hemen tereyağımı da ilave ettim. Hızlı bir şekilde erimeye başladı. Ara ara karıştırıyorum. Birazdan zerdeçalımı ilave edeceğim. Zerdeçalımı tereyağının içerisine ilave edeceğim ki rengini yağa versin. Yoksa diğer şekilde suya atarsanız iyi bir renk elde etmiş olmazsınız. Yağımız artık eridi. Hemen zerdeçalımızı ilave ediyoruz. Bir çay kaşığı, fazla değil, fazla koymayın, bozar tadını. Hemen şöyle yağda çok az bir çevirdiniz mi yeterlidir. Rengini hemen bırakacak. Şimdi suyumuzu ilave edeceğiz. 2 su bardağı bulgura toplamda 3 su bardağı kaynar su ilave edeceğiz. Et suyu ile beraber toplamda 3 su bardağı olacak şekilde. Evet, 2 su bardağı oldu. 1 su bardağı et suyuydu. 2 su bardağına da normal su ilave ediyoruz. Ardından tuzumuzu ilave edeceğiz. 2 tatlı kaşığı tuz ilave edeceğiz. Sebze kullanmak isterseniz sebze ilave edebilirsiniz. Buna sebze de yakışır. Bu da sizin tercihiniz. Mesela patlıcan küp küp doğrayıp kızartıp içine atabilirsiniz. Şöyle renkli biberlerden içerisine atabilirsiniz. Güzel olur. Yani tavsiye ederim. Evet, suyumuz kaynadı. Artık bulgurumuzu da süzdük. İçerisine ilave ettik. Şimdi karıştırıyoruz. Evet, güzelce karıştırıp tuzunu yedirdikten sonra kapağını kapatacağız. Evet, kapağını kapattık. Kaynamaya başladı. Ara ara kapağını kontrol ediyoruz. 2-3 dakikada bir. Evet, görmüş olduğunuz gibi ceylan göz olmaya başladı. Şimdi altını kısacağız ocağımızın. Yaklaşık bir 5 dakikada böyle kaynayacak. Ardından ocağımızı kapatıp 30 dakika dinlendireceğiz. 30 dakika dinlenen pilavımız görmüş olduğunuz gibi şöyle ceylan göz oldu. Artık servise hazır.
Görmüş olduğunuz gibi artık servise hazır tarifimiz. Geniş bir tabağın içerisinde sunumumuzu yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi altın sarısı gibi bir rengi var. Bu güzel rengi sizler de yakalayabilirsiniz. Umarım bu tarifimizi beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Malumunuz Ramazan ayı yaklaşıyor. Ramazan ayında da güzel tarifler gelecek. Bu tariflerden de bol bol yararlanabilirsiniz. Şimdiden tekrardan